5.
5 mi yaptın?
Evet. Ama kahverengi.
Kahverengi mi?
Evet.
O kahverengi mi?
Evet.
Pembe.
Hayır.
Tamam.
Kahverengiyi bulacağız.
Kahverengi mi istiyorsun?
Evet.
Hadi bir onunla yap. Kahverengi bulurum ben sana, tamam mı?
Anne sürpriz.
Tamam. Onları tamamla. Tamam mı? Onları yap. Sürpriz gelir.
Ne idare.
Bir daire mi yapacağım?
Davati davati. Da.
Tuna, Sübhaneke duasını okusana hadi.
Subhanake Allah.
Duası.
Allahu Ekber.
Ver.
Subhanake Allahümme ve bihamdik. Ve tebarek esmük ve teala ceddük ve la ilahe gayruk. Okudum.
Aferin. Fatiha suresi.
Fatiha suresi. Euzu billahi mineşşeytanirracim.
Evet. Evet. Bismil.
Bismillahirrahmanirrahim.
Maliki.
Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal mustakim.
O ne?
6.
6. Ters yaptın 6'yı. O ne?
B.
Oo. O ne?
O ne anneciğim? Desen mi yaptın?
Evet.
Aferin sana. Tuna hani böyle şey yapıyorduk ya, A, A, A yapıp A yapıyordun. Onu yapalım mı?
Evet.
Hadi.
A. B.
<laughs>
B.
B.
C.
C.
Ç.
Evet. <laughs> Biraz uzat onu.
E.
E. F. Ters yaptın Tuna.
F.
Ters yaptın F'i. <laughs> Öbür tarafa doğru yapacaksın. E gibi.
Hayır, hayır.
E gibi yapman lazım. E gibi ama iki tane. Evet, aynen öyle. <laughs> Aferin sana. <laughs> Kağıdı kendine yaklaştırabilirsin Tuna'cığım.
J.
J mi yapacağım?
Evet.
Ha!
J.
<laughs> K, K, K. O ne? O ne Tuna?
Azure.
Ne?
Azure gidiyorum.
Azure mi?
Azure, evet.
O ne lan? <laughs>
Azure, evet.
O nece Tuna? Tuna, K, K, K.
K yapar mısın?
K yapar mısın anneciğim? O ne Tuna? Yapmayacaksın mı K?
Yapacağım.
<laughs> Kapan Attın.
Masarati.
Ne o?
Balina.
Balina mı yaptın? O hani tepesinden su çıkıyor ya, orayı da yap. Tunan şöyle de saç böyle yukarı doğru. Bak böyle böyle. Bir oraya bir oraya bir oraya. <laughs> Çok güzel oldu. Aferin sana.
Ben de keman çalmak istiyorum. Davul çok güzel.
Tamam. Bir daha biraz çal bakayım.
Ama davul çalmak istiyorum.
Tam çal.
Ama davul çalmak istemiyorum.
Tamam.
Keman çalmak istiyorum. Tamam. Tamam. Şaka.
Bu eğlenceli bir keman vardı. Onu açayım mı?
Evet.
Dur. Bekle. Bak bu çok tatlı. Çal. Bak. Bak çok tatlı değil mi? Sesi çok güzel değil mi annem? Ukulela gibi aynı. Bak böyle yap Tunan. Göstereyim mi sana? Bak böyle.
Tamam.
Hayatım bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Bu şey
Hadi yap.
1, 2, 3. 1.
Ya bu dik şey yok mu?
Ney?
Ne yapıyorsun sen?
Tunan çekiyorum. Ne yok mu?
O hani bu Kur'an okuyan sakallı çocuk vardı ya.
Hmm. Bak bak.
Turuncu.
Evet. Havuç yapsana Tunan. Tam havucun rengi. Değil mi?
Avuç renk.
Ay çok güzel. Boyasana onun içini de.
Yeşil.
Havucun içini de boya.
Avuç.
Aa evet. Yaprak da yapsana Tunan.
Evet.
Ay çok güzel oldu Tunan. Anneciğim sen resmi çok güzel mi yapıyorsun yoksa?
Evet.
Hafif dokun. Tunan itfaiye arabası yapsana.
Tabii ki.
Sayfayı yukarı kaydır. Hmm. <laughs> Merdiveni de yapacak mı?
Aa.
O ne?
Eskavatör.
Hmm.
O ne?
Eskavatör. Sayfi.
Oo, eskavatörün kasasına bakar mısın kovasını?
Anne ışıktım.
Ay gözün mü aldı?
Evet.
Tamam mı?
Kapattım.
Kapattım.
Bir daha aç.
Açayım mı?
Aç.
<laughs> Kapatayım mı ışığı?
Kapatma.
Tamam.
<laughs>
Tane su. Tane su yapacağım.
Ne yapacaksın?
Tane su yapmayacağım.
Ayıktım ya.
Neye?
Sen dedin ya hani bu oğlanın gerçek sesi bu değil diye.
Ha. Evet değil.
Aslında bu gerçek ses bunun kendi sesi.
Neden?
Nasıl yani? O ne Tunahan? Tunahan balina yapsana.
Hayır, balina yapamam.
Neden? Ne yapacaksın?
Bir. Bir. Anne, bu birin yavrusu.
Canım. Evet annem, birin yavrusu. Tunahancığım, senden bir şey istiyorum.
Hı?
Bu kalemi asla düşürmemen lazım, biliyor musun?
Tamam.
Düşürürsen eğer ne olur?
Ama üzülür.
Evet.
Bu oğlanın gerçek sesi bu.
Düşürme, tamam mı?
Tamam.
Hadi.
Ayıktım, şimdi ayıktım.
Ben hiçbir şey anlamadım.
Hı? Anne, anne ışığı kapat.
Kapatayım mı?
Kapat.
Neden kapatayım? Gözünü mü alıyor?
Evet.
Ama sen çok tatlı görünüyorsun.
Hayır.
Dur bir öpeceğim seni. Dur bir öpeceğim, öpeceğim. <laughs>
Hasan Badran 1908.
Ey. Ey, ey, ey.
El.
İki.
İki mi?
Evet.
Bu yap bir de bu.
Bir.
Evet. Öylesi daha iyi. CD. CD daha iyi.
Bu.